Değil mi?
Evet. Evet, merhaba değerli dinleyicilerim. Yeni bir Konuşuyoruz Daha programına hoş geldiniz. Bugün kıymetli hocamın yanındayım. Ali Fuat Karataş hocamın yanındayım. Kendisi ortopedi ve travmatoloji uzmanı. Bu arada profesör doktor, onu da başında söylemem gerekirdi. Hocam nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz, sağ olun. Gördüğünüz gibi işte çocuklarla uğraşıyoruz.
Evet, evet.
Ee, bizim branşımız çocuk odaklı.
Hı hı.
Ee, ortopedi travmatoloji uzmanıyım ama aynı zamanda da çocuk ortopedi e, yurt dışında fellowluğu yaptım. E, dolayısıyla çocuklar ve ortopedik problemleri üzerine e, yoğunlaşmış vaziyette takip ediyoruz.
Hı hı. Burada tabii ben biraz hani biraz daha özel soruyu da özel açmak da istiyorum. Hem de e, sizden biz duyuyoruz ama hani dinleyicilerimizden bilen olur, bilmeyen olur. Siz ortopedi uzmanısınız ama çocuk üzerine daha da uzmanlaşmış bir haldesiniz diye anlayacağız bunu, değil mi hocam?
Aynen, bizim şu andaki e, Türkiye'deki eğitim modelimiz, bizim de asistan yetiştirirken ve e, üniversitede yetiştirdiğimiz e, temel eğitim e, temelimiz, temel eğitim programımız öyle diyeyim. E, travma, işte yetişkin ortopedisi, eklem cerrahisi ve e, yine çocuklarda genel travma üzerine. E, bir de tabii bunun e, şeyleri var, yan dalları var. Ortopedi gerçekten çok geniş bir branş aslında.
Hı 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 hı.
Yani çocuk tüm dünyada tamamen farklı bir e, alana doğru gitmiş durumda ve böyle olmak zorunda.
Evet.
Ortopedi de bunun eksikliğini hissedince biz iki bin ondan itibaren e, birçok, yani bu iş Çocuk Ortopedisi Derneği'nin üyesi olarak, aktif bir üyesi olarak, kurucu bir üyesi olarak, yönetim kurulu üyesi olarak bunun üzerine daha fazla eğilme kararı aldık ve e, bununla ilgili branşlaşmak, yan dal üzerine biraz daha ihtisaslaşmak üzerine e, bizden önceki hocalarımızın da e, büyük katkılarıyla e, yurt dışında bir e, fellowluk eğitimi aldık ki bunun da ana vatanı e, Amerika Birleşik Devletleri.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, özellikle ortopedi ve çocuk ortopedide gerçekten dünyada e, çok çok önemli isimlerle beraber çalışma şansımız oldu. Türkleri de çok severler. E, ortopedi camiasının Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekten inanılmaz bir ilişkisi ve etkisi ve dostluğu vardır.
Bu da çok gurur verici bizim adımıza.
E, çok şeydir yani, böyle başa baş gideriz. E, birbirimize yarışırız. Böyle tatlı bir rekabet vardır. E, iyi sonuçlar alırız. Hep onlar merak ederler.
Paylaşırsınız. Evet, evet.
Ne yapıyorsunuz? Ek bir şey yapıyor musunuz? Biz merak ederiz. Siz ne yapıyorsunuz? Tabii teknolojik ve e, maddi bir takım avantajları olduğu kesin. Yani o e, dışında ama e, biz de burada özveriyle e, çalışıyoruz.
Evet, evet.
İşte bunun için yaklaşık bir buçuk iki yıla yakın bir yurt dışı deneyimimiz oldu. Hani ortopedinin üzerinde çocuk ortopedi nedir? Biz de bunu aslında temel edindik. Bundan sonra işte döndükten sonra ülkemize tekrar üniversitede doçentlik, profesörlük, bunları hem e, akademik olarak ilerledik, hem bilimsel yayınlarımız hem de gördüklerimizi, bildiklerimizi asistanlarımıza aktardık. Tabii bu e, Türkiye'nin e, şöyle bir yapısı var. Türkiye E, doğum oranı gerçekten yüksek. Yani Avrupa'da, Hollanda'da seksen bin çocuk doğuyorsa yılda Türkiye'de bir buçuk milyon çocuk doğuyor.
Evet.
Ki hani bu işte göçmenler, şeyler, hani e, sığınmacılar birçok data da eksik olmasına rağmen ve bunların tabii iki yüz iki yüz elli bininin de bir ortopedik problemi var.
O, evet. Evet.
Yani ufak tefek de olsa, nörolojik de olsa, ağır da olsa ve kronik sorunlar gibi gibi.
Yani sekizde bir, yedide bir gibi bir rakam.
Yani yüz binlerce çocuk.
Evet. Yüz binlerce çocuk.
Ve hani yapıyorsunuz bitmiyor. Yani bir çocuğa başladınız dört yıl. En basit hastalıkta.
Evet, evet.
Bir çocuğa başladınız on beş yıl. Yani siz beraber aileyle çocuğu büyütüyorsunuz. Çünkü her yıl yeni bir hastanız var.
Evet, ben...
Her yıl yeni bir anatomi, her yıl yeni, yeni bir insan. Çocuk böyle bir şey. Ee, tabii e, genelde ortopedi camiasında çocuk ortopedi böyle bir meşakkatli bir iştir. Hani gönül bağı kurmanız gerekir. Ee, biz de hani bu işi seven arkadaşlar tabii çok yoğun değil. Tüm dünyada böyle. Yani hem e, maddi manevi gerçekten e, özveriyle bulunmanız gereken bir branş. Çok mutlu edici bir branş. Her şeyi yolunda yaparsanız ona uğraşıyoruz. Çok mutluyuz. E, durum bu. Hani on binlerce çocuk e, beraber e, değişik tedaviler, yurt dışında gördüğümüz tedavileri buraya e, yansıtıyoruz.
Evet, evet.
Buradaki çocuklarla beraber o tedavileri geliştiriyoruz. İşte avantajlarımız var. Aileler çok bağımlı. Birbirimizi tam destekliyoruz, iyi takip ediyoruz.
Aile oluyorsunuz artık. Ailenin bir...
Evet, yani öyle bir şeyimiz var tabii. Ülkemizin de yapısından kaynaklanan e, inanılmaz böyle bir aileyle beraber sürekli bir iletişim halinde en küçük bir sorunda müdahale ediyoruz. Onlar işte her şeyle e, size danışıyorlar, güveniyorlar. E, bu aşamada mutluyuz, yani bu şekilde devam ediyoruz.
Hocam evet. Ben de yani lafınızı balla keserek bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Ben de değerli dinleyicilerimiz özellikle burada e, hocamın bir iki muayenesini görme fırsatım oldu. Gerçekten e, hastalarını üçüncü yılında, dördüncü yılında birkaç vak- vaka ve farklı farklı vakaları dinleme fırsatım, görme, gö- gözlemleme fırsatım oldu. Hani o e, hocamın mutluyuz dediği, hani kendi özverisinden bahsettiği, bizim de soluksuz dinlediğimiz az önceki dakikalarda yaptığı e, o güzel anlatımında gerçekten bu işin öyle kolay olmadığını, hani gelen ailelerle artık hastaların e, eski takipleri, önünde açık birden çok bilgisayar, geçmiş kayıtlar, yeni yapılan işler, e, işte içe dönük bacak, şimdi ne durumda, bir ay sonra tekrar, üç ay sonra tekrar. Gerçekten burası çocukların aileleriyle birlikte sık sık hani gözünüzde de canlandırmak açısından bunu söyleme, <laughs> söylemek istedim kendi yaşadıklarımı. Tabii biz burada sadece birkaç dakika durduğumuzda bile hocamızın ne kadar soluksuz çalıştığını gördüğümüzde özveriyi, gerçekten içsel motivasyonu e, karşılığını burada görmüş oluyoruz. Hocam ben şunu çok sormak, yani sizin lafınızı böldüm ama eklemek istediğiniz var mı hocam? E, devam edecek olursak.
Yani çocuk ortopediyi belki tanımlayabilirim. Yani çocuk ortopedi ne ki?
Hı hı.
Yani çocuk ortopedi aslında gerçekten hani ortopedi kendi içinde bir branşlaşma anlamında tüm dünyada, yani üst ekstremite, alt ekstremite, omuz, kol, kalça, eklem cerrahisi, Zaten branşlaşmış.
Evet. Hı hı.
Çocuk ortopedi bambaşka bir dal.
Hı hı hı. Evet.
Çünkü dediğim gibi büyüyen bir e, canlıyla, sürekli değişen bir canlıyla tedavi ediyorsunuz. Canlıyla uğraşıyorsunuz. Ve onu büyütüyoruz, büyütürken de şekillendiriyorsunuz.
Evet.
Ortopedinin anlamı o zaten. Yani büyürken şekillendirme. Doğru şekillendirmeye çalışıyorsunuz. İşte eksik uzu olabilir, işte bacağı kısa olabilir, kalçası yerinde olmayabilir.
Hı hı. Takiple. Evet.
Takiple bir şekilde bir takım şeyleri düzeltip ondan sonra çok iyi bir kontrolle bunun doğru gitmesine sebep oluyorsunuz.
Hı hı.
Çocuk ortopedisinin temel şeyi bu. Ayak problemleri çok sık, işte çarpık ayak, doğuştan çarpık ayak, pes equinovarus.
Evet, şimdi onu soracaktım ben de. Neler var? Hani daha ziyade ilk akla gelen.
Yani daha içinde gerçekten hani e, pes equinovarus grubu var. Bunlar birbirine pevdaşlar derler. Böyle aileler birbiriyle gruplar kurar.
Hı hı. Aman yarabbi, tabii.
Böyle hani inanılmaz birbirlerini desteklerler falan. Çünkü anne anne işte kucağına, bebeği kucağına alıyor. Ayağında bir eğiklik var.
Evet.
Yani işte bir anda o durumu düşünebiliyor musunuz?
Üzülüyor. Tabii. Evet, tabii ki.
Hani diyorsunuz ki sakin ol tamam, yani biz bunu düzelteceğiz. Hani beraberiz.
Süper bir şey bu. Harika bir şey bu. Evet.
Yani o bir anda bir böyle hani veya işte anne karnında tespit ediliyor bazıları.
Evet.
Yani ultrasonda görüyor kadın doğum uzmanı.
Hmm, hmm. Anne üzülüyor. Tabii çaresi var mı onu soruyor.
E yani evet hemen arıyor. Ben işte bir iki hafta sonra doğum yapacağım. Ne yapacağım falan. Hemen diyoruz programı çiziyoruz.
Evet. Evet.
Bak diyoruz hani doğunca hemen şey yapacağız. Şöyle şöyle davranacağız. Üçüncü, dördüncü gün buluşacağız. Ondan sonra beraber büyüteceğiz. Beraber burada koşturacağız. Merak etme diyoruz. O bir rahatlıyor herkes.
Süper, harika bir şey. Çok güzel bir şey bu hocam.
<laughs>
Yani şöyle tabii herkesin rahatlamasına kadar böyle annenin travması, peşinde sizin hemen şey sonrasında, doğum sonrasında bir arada olmanız.
Evet. Tabii. Aynen.
Gerçekten hani burada, yani burada olup hocamızı gözlemleme fırsatınız tabii ki birçok kişinin buradan bu, olmayacaktır ama buradan tabii ki Ankara'dan, Türkiye'den, e, tüm dünyadan Türkçeyi anlayan, bizi dinleyen herkese selamlar olsun. Biliyoruz ki Türkiye'den, Danimarka'dan gurbetçilerimiz, Hollanda'dan gurbetçilerimiz bizi Spotify'dan dinliyorlar, Anchor'dan dinliyorlar. Yine A Plus Doktor kanalından e, din, dinlerseniz orada benim YouTube kanalımdan dinleyebilirsiniz. Yine hocamızla yine Ali Fuat Karataş e, Instagram'dan aratarak bu, bulabilirsiniz. E, bu anlamda e, sorularınızı hocam nasıl ulaştırabilirler sorular, sorularınızı? Direkt Instagram'dan D M mi atsınlar? Burada telefon numaranızı söyleyelim mi biz?
Evet, klinik numaramız var. beş yüz kırk beş iki yüz elli bir elli bir sıfır bir.
Onu biz... Hı hı hı. beş yüz kırk beş iki yüz elli bir elli bir sıfır bir.
elli bir sıfır bir. Asistanlarım sürekli telefonu yedi yirmi dört.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü takip ettiğimiz hastalar var. Bir sorun olması durumunda da müdahale edebilmek için e, mümkün mertebe anında cevaplamaya çalışıyorlar.
Hı hı. Evet.
Bana danışıyorlar. Ve ben onlara şey yapıyorum, yönlendiriyorum. Dolayısıyla bu hattımız her zaman açık.
Evet.
İnternette de işte Ali Fuat Karataş, Doktor Ali Fuat Karataş hani web sitesinde e, girdikleri zaman da oradan da yine WhatsApp yoluyla mesajlarını gönderebilirler.
Hı hı hı.
İnternet sitemize bağlantılı. Instagram'dan yine yazabilirler.
Evet hocam, harika.
E, hepsinde yani hani en kısa sürede bir dönüş yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Çünkü insanların çocukları, yani bizim de çocuğumuz var.
Bu çok keyifli. Evet, evet.
Ve çocuğuyla ilgili bir şey çözmeye çalışıyor. Yani hani dünyanın en önemli şeyi onun için.
Evet.
E, hepimiz için öyle de hani o, o bir, bir şekilde hani ona bir cevap vermek gerekiyor.
Evet.
Yani o elimizden geldiğince hani e, her türlü yardımı yaparız.
Hı hı.
Yol gösteririz. İkincil görüş çok önemli dünyada. Artık herkes yani bir tanı alıyor. Bir de bir başkası görsün istiyor. Yani bu çok değerli bir şey. Bunu da hani evet evet.
Evet, çok da evet, hem değerli hem de zenginlik aynı zamanda birçok kişi için de.
Tabii.
Evet.
Yani evet, buna birçok ülkede yapamazsınız ama ülkemizde neyse ki yani bu işle uğraşan gerçekten hani e, hatırı sayılır çok e, değerli hocalarımız da var.
Hı hı. Evet.
E, belli şehirlerde tamam sayı çok fazla değil ama hani gerçekten otorite anlamında yani hepimiz tabii hani bu yüksek yani bu kadar çok nüfusun olduğu bir yerde hakikaten e, bu işi de biraz konsantre oldunuz mu birçok alanda gerçekten otorite sahibi hani e, tamam, yıllardır uğraşıyoruz yani yirmi bin üzerinde çocuk takip ettik.
Hı hı.
E, birçok konuda hani e, öngörebiliyoruz ileride neler gelecek başımıza.
Evet. Hı hı.
Aileyi bunu çizebiliyoruz. Bundan çok memnun kalıyoruz. Yani bir on yıllık plan çizmeniz gerekiyor. Yani hani ne tür komplikasyonlarla konuşuyorsunuz. Nöromüsküler hastalıklar var. Çocuk spastik doğuyor.
Evet.
Veya doğduktan sonra bir takım problemler geçiriyor ve kas problemleri oluyor ve bu çocuğun rehabilitasyonu, nörolojisi, işte çocuk ortopedisi, çocuk fizik tedavisi, cihazlanması, başına gelecek problemler hepsini yönetmeniz lazım ve bir yönetici arıyor aslında.
Hı hı. Bir rehber arıyor.
Evet, yani bu maalesef hani bunu oturttuk hani ülkemizde çocuk ortopedi olarak e, bize ulaşabilen birçok ailede hani e, tüm branşlardan konsültasyonlarını ayarlayıp cerrahisi cerrahi, gerekmiyorsa rehabilitasyon, takip, nasıl bir süreç izleyeceğiz, ne zaman cerrahi gerekebilir?
Hı hı.
Çok iyi bir kayıt sistemimiz var. E, her anı, her kontrolü çok iyi kaydederek e, çocuğu çok iyi dokümente ediyor, etmeliyiz çünkü.
Evet.
E, dolayısıyla hani e, çok değişik bir branş, çok alt branşları var. Kalça çıkığından, çarpık ayaktan, nörolojik problemlerden, bacak kısalığından, işte bacağın kısa doğmasından, parmakların yapışık olmasından inanılmaz bir e, spektruma sahip.
Hı hı. Evet.
E, yorucu, yorucu ama hani e, çok da mutlu gidiyoruz.
Çok parametreli. Evet. <laughs> Evet. Değerli dinleyicilerimiz, Profesör Doktor Ali Fuat Karataş'la konuşuyoruz. Kendisi ortopedi ve travmatoloji, e, çocuk ortopedisi uzmanı ve bu anlamda ben özellikle hocam, e, şimdi bizi tabii yurt dışından da dinleyecek olanlar için de hani buradan kim duyarsa dinlerse çocuğuyla ilgili bir ortopedik sorunu olduğu doğmadan önceyse o zaman öyle ben sizden öğrendiklerimle de şey yapalım.
Tabii tabii tabii.
Doğmadan önce bir ultrasonda mı bu şey yapılıyor?
Bazı şeyler ultrasonda saptanabiliyor. Yani en azından öngörülüyor.
Evet.
Yani hani çocuğun pozisyonu olarak da hani ayağı içe dönük olabilir.
Hı hı.
Hani ama hani bir uyarı geliyor aileye. Doğunca hani evet. Sürpriz olmasın ya da hani doğduğun zaman bir ortopedi uzmanıyla görüş. Buradaki önemli olan çocuk ortopedi uzmanıyla görüşmesi.
Ee, bir başka şey kalça çıkığı. Yani kalça çıkığı ultrasonlarını da biz kendimiz yapıyoruz. İkinci hafta, ikinci ayda işte sekizinci haftada. Yani burada çok küçükken yakalıyorsunuz ve çok basit bir bandajla çok büyük operasyonlardan kurtarıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Yani doğru ellerde, doğru ellerde gerçekten inanılmaz.
Kritik bir cümle.
İlk altı ayda kalça çıkığını tedavi etmemek çok zor. Yani hani yakalarsanız, e, düzgün takip ederseniz, aileyi bilinçlendirirseniz, sıkı kontrol ederseniz, aile de tedaviye uyarsa sonra işler gittikçe kompleksleşiyor. Yani onlarla da baş ediyoruz ama üzülüyoruz. Yani bu kadar ağır bir deformiteye dönüşmeden önce biliyoruz ki biz bunu tedavi edebilirdik. Bu önemli.
Çok güzel bir şey bu.
Yani çocuk ortopedi, yani bir şey düşünüyorsa aile bir, bir herhangi bir yaşta, yani hiçbir yaş geç değil.
Harika bir şey.
on beş on altıya kadar hani e, çocuk her türlü tedaviyle belli bir şeye alınabiliyor. Tabii ne kadar küçükse ağaç yaş eğilir. Da o kadar daha verim alıyoruz ama yani öyle bir hani şeyimiz de yok. E, ama bir, e, bir moral bir bozma bir şeyimiz de yok. Yani geç kaldın şu bu falan değil ama hani hep e, işte Çocuk Ortopedi Derneği olarak, çocuk ortopedisi olarak, bu iş eğitiminde olarak e, erken yakalamaya, erken buluşmaya çalışıyoruz ailelerle.
Hı hı. Ne kadar erken, o kadar iyi.
Halk Sağlığı Başkanlığı, Başkanlığı'yla da sürekli projeler yürütüyoruz. İşte kalça çıkığı nasıl taranmalı, işte nasıl ulaşmalıyız, hangi durumlarda e, alarma basılmalı, e-nabızda herkesin hangi filmi olmalı.
Hı hı. Hem halk, halk sağlığı olduğu için hem bu aile hekimlikleri projeleri de var yine.
E, tabii, tabii. Aynen, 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 aynen. Çıkık kalça tarama programı e, mecbur, yani zorunlu tarama programlarından bir tanesi haline getirdik.
Ee, evet. Evet, çok güzel bir şey.
İşte işitme testi gibi, diğer testler gibi kalça çıkığı tarama programı da artık zorunlu.
Çok güzel bir şey hocam.
Çünkü on beş bin yirmi bin civarında bebek geliyor kalça problemli.
Evet.
Onları ilk altı ayda çözerseniz çok büyük bir yükten kurtarıyorsunuz aslında.
Hem aileyi, hem ülkeyi, hem en başında çocuğu yükten kurtarmış oluyoruz.
Tabii. Aynen, aynen.
Yani e, işin spektrumu hocam geniş dedi. Gerçekten geleceğe dönük projeksiyona da baktığımızda ülkemizin e, ciddi anlamda bu kişinin, bu çocuk büyüyecek bir kişi olacak, bir birey olacak ve onun bir an evvel e, doktor gözetiminde böyle erkenden e, yapılabilecek bir şeyin taşımadan yaşamını sürdürüp hayata katılması çok önemli.
Tabii. Aynen, aynen, aynen.
Yani on beş yaşında, on üç yaşında da alırım diyor hocam. Bunun da tedavisi var diyor ama erkenden olsun.
Ne kadar, ne kadar yani en küçük bir problemde danışmak lazım.
Evet.
Yani hiçbir şey olmadı diyorum, bir yürüyüş videosu atar mısın? Hani ya işte içe mi basıyor, dışa mı basıyor, şey mi?
Çok değerli bir şey bu.
Hani ya diyorum bir şort giydir, sert bir zeminde bana bir on beş saniye gönder.
Harika bir şey hocam. Evet.
Hani çok yoğunum ama hani bir şekilde gece bir de olsa bir şekilde dönüş yaparım.
Muhteşem bir şey bu.
Yani bu bende bir şey uyandırıyorsa o zaman diyorum hani neredeysen o bölgede, yani gelemiyorsan bölgede şuna git gibi öğrencilerimiz var. Yetiştirdiğimiz insanlar var. Hani e, artık teknoloji çağı, yani hani birçok şeyi görsel olarak üç boyutlu bile paylaşabiliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla e, Bu ortopedinin de hani hiç olmazsa bir şüphe uyandırıyor, aileyi rahatsız etmiş ama size ulaşamıyor.
Hı hı.
Erzurum'da kar yağmış, uçak gelmiyor, şu bu falan filan. Ya diyorum o zaman sen bir röntgen çektir, bir video gönder bana falan.
Evet, evet.
Hani o bir şekilde ha ama muhakkak gelmek gereksin.
Çok güzel bir şey.
Zaten o ayrı bir şey.
Hı hı.
Ee, ya da hani bekleyebiliriz diyorum gibi.
Hı hı. Bir takvim çıkıyor.
Ee, bu ufak tabii tabii tabii.
Yani bir takvim ve orada da bir ağ oluyor. Bu anlamda hep e, bizim hani e, Türk hekimlerinin, ülkemizin avantajları ve teknolojinin avantajlarıyla birlikte inanılmaz bir yere gelmiş hocam.
Aynen. Aynen.
Peki dünyadan da gelen hastalarınız var şimdi. Onları da e, ben bir şahit olduğum bir hasta vardı.
Evet, evet, evet.
E, sanırım Lübnan'dan gelmişti galiba. Yanlış mı hatırlıyorum?
Cezayir. Cezayir, Cezayir.
Cezayir, evet Cezayir. Cezayir'den.
Yani şimdi bazı hastalıklar tabii çok özel hastalıklar. Yani çok da sık değil. Çok zaman harcadık. Yani iki bin on birde iki bin on üçe kadar bir eğitim aldık. iki bin on sekizde tekrar eğitim aldık.
Evet.
Ee, bu ne demek? Hani bazı şimdi bir takım sık hastalıklarla çok tecrübeniz oluyor ama bazı nadir hastalıklarla da çok tecrübeniz olmuyor. Herkesin böyle. Yani dolayısıyla bunlara yöneldik. Bir de bunları ekledik portföyümüze.
Evet hocam.
İşte çocuğun hani uyluk kemiği kısa, kalçası gelişmemiş. Şimdi uzatma ameliyatı, düzeltme ameliyatı, kalçayı oluşturma ameliyatı, dizin bağlarını oluşturma ameliyatı ve bu on beş yıl boyunca uzayacak ve bu bacak kısalacak, tekrar uzatacaksınız, kısalacak, tekrar uzatacaksınız. İşte e, siz on yıllık bir pro-, şey çizeceksiniz.
Evet.
Bunu yapabilen dünyada dört, yani, e, yani çok şeydir. Yani rakam olarak belki söyleyemiyorum ama hani, e, gerçekten her ülkede bir iki cerrah bu işle ilgili böyle hani çok şey yapmanız lazım. Çünkü hastalık yüz elli binde bir görülüyor. Yani buna e, böyle olunca tabii işte Avrupa'da bu işle çok fazla uğraşan arkadaşımız yok.
Evet. Hı hı.
E, Amerika Birleşik Devletleri'nde de var. İşte bizim de eğitim aldığımız hocalar ama e, maddi külfiyetleri ve oranın ulaşımı, şusu busu her şey çok problemli.
Tabii.
İnanılmaz yüksek şeyler. E, dolayısıyla ülkemiz tabii bu açıdan e, gerçekten bu nadir görülen hastalıklarda bir çare kapısı olmaya başladı. Ulaşıyorlar Instagram'dan, yani biz de işte biz böyle bir çocuğumuz var hani getirelim mi? Hani şey yapılamaz denen birçok çocuk gelmeye başladı.
Evet. Hı hı.
İşte tümör hastaları gelmeye başladı. Doğumsal problemi olanlar. Bunlarla iyice öz, yani şey yaptık, özelleştik. Bunlarla da çok tecrübemiz oldu artık.
Bu gurur verici hocam.
Dolayısıyla bunlara da çok iyi bir tedavi programı sunabildiğimiz için yurt dışında da ciddi anlamda e, Azerbaycan, işte e, Arap ülkeleri, Afrika, Nijerya, Nijerya'dan birçok hastam var.
Arap ülkeleri. Hı hı.
Çok Nijerya davet ediyorlar mesela.
Evet.
Yani hani e, inanılmaz çünkü çözülemiyor iş.
Ve hani bir takım şeyleri gördükçe, hani olumlu gittiğini gördükçe de yani her yıl ben gelirim diyor. Yani yapacak bir şey yok.
Evet.
Çocuğum için her yıl gelirim, burada bir ay kalırım, tedavimi alır giderim diyor. Çünkü bir, evet, evet, evet.
Bu çok önemli. Bulunamayan bir yerde hekimini bulmuş. O çok önemli. O çok kıymetli.
Onun için yurt dışı da gerçekten yurt içi kadar arttı.
Evet.
Yani aslında
<laughs> Yani biz kendi nüfusumuzun ve şeyin e, yoğunluğundan bahsederken hocam tabii tüm dünyaya da e, böyle hizmet etmek durumunda.
evet,
Ve yani bu hem gurur verici hem de özellikle operasyonlarla ilgili de bir adres olmamız hem e, ülkemiz açısından hem Ankara'da hocamız Ankara'da e, bir adreste yine kendi ismini Ali Fuat Karataş, Profesör Doktor Ali Fuat Karataş yazarak oradan görebilirsiniz. Burada Çukurambar semtinde kendisinin e, kliniği burada. E, değerli dinleyicilerim, eğer bizi yurt dışından e, dinliyorsanız ve dilimizi anlıyorsanız e, yine bize ulaşabilirsiniz. Hocamızın Instagram hesabından ya da benim Kuzey'in Adamı Yollarda Instagram hesabından da e, yazabilirsiniz. Ya da sıfır beş yüz kırk altı altı yüz altmış seksen sekiz otuz iki numaralı benim irtibat numaramdan bana da ulaşabilirsiniz. Ben de yine hocama ileteceğim. Ona ulaşamazsanız bana ulaşın. E, değerli dinleyicilerimiz.
muhakkak. Muhakkak.
Hocam ben e, yani böyle keyifle dinliyorum.
Seve seve.
Gerçekten hani yaptığınız işleri hani göğsümüz kabardı diyoruz ya, bir ortopedi e, hocasının yanında da göğsümüz kabardı ama fark edilir. <laughs> Böyle omurgamız dikleşti, postürümüz düzeldi diye bildiğimiz kelimelerden size söyleyelim hocam.
Evet, evet. Süper. Çok çok mutlu olduk.
Yani ben de samimiyetle çok memnun oldum. Burada hani çocuklara bakışını gördüğümde, şimdi tabii çocukları böyle birkaç e, birkaç yıldır takip edince gel, yürü falan böyle artık onların abileri, amcaları hani böyle aileden biri gibi yürü bakalım diye böyle bu talimatları dinlemek bile çok keyifliydi.
Aynen.
Çocukların gelip burada bildikleri oyuncaklarla oynaması çok güzeldi. Onların işte ayak numaraları büyüyor, işte sert ayakkabılarını giydiriyor, açılarını, bunların bilgilerini aileler o kadar normalleşmiş.
Tabii tabii.
Ve hani bu süreci dışarıdan birkaç gündür gözlemleyen biri olarak ikinci ziyaretimde daha ziyade böyle hocamı görüp de o kadar normal ve o kadar herkes işin farkında ve bilincinde ki bu anlamda hocam iyi ki varsınız.
Evet.
Yani. Neler söylemek istersiniz başka? Hani bu durumla ilgili.
Yani ilk iş aileyle diyoruz. Hani bunu beraber tedavi edeceğiz.
Evet. Evet.
Biz ne dersek yani robot gibi yani yapacaksınız. Talimatlara uyacaksınız.
Evet. Evet.
Her şey tabii ki her zaman mükemmel olmayabilir ama tedavi prensiplerimiz bu. Bunlara uyabilecekseniz başlayalım. Yani aileyi seçmek değil ama aileyi buna hani hazırlamak.
Tabii.
Yani bu uyumu sağlayabilecek aileyle başarı alırsınız. Yani evet, yani bu, bu, bu böyle.
Net bu yani. Böyle bir şey yapılacak ve siz de uyacaksınız.
Yani bu, bu ayakkabı takılacak, bu kontrole gelinecek, bu film çekilecek, işte bu şekilde rehabilitasyona gidecek, fizik tedavi alacak.
Evet.
Fizyoterapistin kim? Bana fizyoterapistin beni arasın falan, böyle öyle bir hani şeye giriyoruz ki fizyoterapisti bana sürekli ayda bir çocuğun virüs videosunu atar falan.
Evet, evet.
Böyle biz şeyiz yani motomot.
Evet.
Şu biraz rigitiz ama öyle olmak zorundayız.
Evet. Yani keskin köşelere sahipler ve kurallar e, sert e, sert prensipler, prensipler ve sert bazı kurallar E, yani bu prensiplere uymak zorundayız.
Evet.
O rigid'den kastımız bilmeyenler için de söyleyeyim, güzel de bir kelimedir.
Aynen.
Ben de çok severim. Bu anlamda rigid olmak, bu disipline uymak çok önemli. Özellikle bir hocadan e, böyle bir hayati bir durumda rehberlik alıyorsanız değerli dinleyicilerimiz, sağlıkta bir rehberinizin olması sizin için çok değerli, hepimiz için çok değerli. Dolayısıyla hocam ben hani araya da böyle dalıyorum ama şey dayanamadım yani şey <laughs> çok sağ olun.
Çok çok mutlu oldum. Sizin de evet, evet aynen aynı şekilde e, her zaman tabii ki e, hem tedavi ediyoruz, hem e, büyütüyoruz, hem e, başka sorunları diğer hekim arkadaşlarımıza da gayet geliyoruz.
Ben de çok mutlu oldum hocam. Samimiyetle.
E, sık sık başka hekim arkadaşlarımız da hocam şöyle bir şey var ne yapalım gibi.
Bu multidisipliner de bir durum söz konusu.
Tabii, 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 tabii. Yani bu iş tek başına değil. E, iki, üç yani bir nöroloji ekibimiz var.
Nöroloji, evet.
E, çocuk nörolojisi, çocuk rehabilitasyon, fizik tedavi, çocuk gelişim, çocuk psikiyatri, çocuk psikoloji, e, dil konuşma terapisi. Yani bunlar hepsi beraber. Yani ben e, her şeyi maksimum yoluna koyacağım ki e,
Evet, evet.
diğer e, ben ortopedik yönden, onlar sosyal yönünden, birisi zeka yönünden, diğeri e, gelişim yönünden, birisi benim yaptığım e, tedaviyi koruma yönünden, birisi e, medikal cihazlama yönünden uyumlu olacak herkes birbirine ki bundan sonra herkes rahatlayacak, herkes e, biz üzerimize düşeni yaptık e, diyecek ve zaten bu o yapılınca da e, sonuç e, son derece başarılı ve istediğimiz gibi gidiyor.
Hocam çok teşekkür ederiz değerli dinleyicilerimiz. E, müsaadenizle hocam programı sonlandırıyorum.
Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
<laughs> Sağ olun hocam. Arkadaşlar sorularınızı bize ulaştırabilirsiniz. E, çok güzel bir konuydu. Merak ettiklerinizi sorun. E, yazın, buradayız. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.